Bir kadın adamını çocuğu gibi sever. Hiç üşenmez. Yatırır dizlerine, okşar saçlarını, uyutur şefkatiyle. Bir kadın yakın arkadaşı gibi sever adamını. Alır oturtur karşısına, paylaşır dertlerini. Döker içini, acıyan yanlarını. Koyar masanın üzerine kırılan yerlerini. Bir kadın adamını babası gibi de sever. Alır evinin en güvenli kapısı yapar onu. Eve gelişlerini bekler. Tüm korkularını ona emanet eder. Bir kadın karşılıksız da sever adamını. Alır koyar onu yüreğine, kokusunu özleyerek, kendisine yalan söylendiğini bilerek sever. Bir kadın adam gibi sever adamını. Hiçbir şey için ondan vazgeçmez. Ne yaşanırsa yaşansın, ne zorluk çıkarsa çıksın, bir tek o olsun yanımda diyerek sever. Bir kadın bir adamı öyle de böyle de sever. Sen bir kadını sadece adam gibi sevmeyi becer yeter. Şiirlerimi geceye yazıyorum. Hüznümü sonbahara, umutlarımı maviye ve seni yüreğime. Belki bir gökkuşağında yeniden buluşuruz diye.